bekliyoruz. Fazla bekletmeyeceğim. Şiirleriyle, sözüyle, kalemiyle adeta kendini hayran bırakan çok değerli bir ozanımız, çok değerli bir şairimiz var. Kırmadı bizi. Ordu Akkuş'tan bir selamımızla İstanbul'a kadar geldi. Sinop elli yedi T V ekranlarına kadar, buraya kadar geldi ve onu o güzel alkışlarınızla buraya alacağız. Kim diyoruz? Engin Gök.
Duydum ki unutmuşsun beni. Hatırlamıyorum bile demişsin. Dün yolda ikimizin de dostu olan Ayşe'ye rast geldim. Hani hayaller kurduğumuz o mor salkımlı sokakta. Evlenmiş, çocuğun da olmuş. Siyah saçlı, zeytin karası gözleri varmış. Çok da güzel gülüyormuş. Tıpkı, tıpkı senin gibi. Kocamı çok seviyorum demişsin Ayşe'ye. Ama, ama gözlerim benden bir haber sorarcasına bakıyormuş. O, o kan kırmızı yüzün sararmış, solmuş. Zülüflerine aklar düşmüş. En son, en son dayanamamışsın. Titreyerek o, o, o nasıl Ayşe diye sormuşsun. Hiç gördün mü? Nasıl derken hıçkırıklara boğulmuşsun. Bakmaya doyamadığım deniz mavisi gözlerinden boncuk boncuk yaşlar gelmiş. Deniz mavisi gözlerinden boncuk boncuk yaşlar gelmiş. Bizim, bizim sonumuz böyle mi olacaktı diye isyan edercesine Ayşe'ye yakınmışsın. Oğlumun adını Engin koydum demişsin. Ona ne kadar da benziyor Ayşe diye söylenmişsin. Onu gördüğünde benim çok çok mutlu olduğumu söyle. Sakın ha, sakın ha, ağladığımı, onu unutamadığımı söyleme ne olur Ayşe diye yakınmışsın.
Duydum gülüm, duydum. Ama hançer yemişten beter oldum. Kalbim bir ara duracak gibi oldu. Hiç ağlamayan o Engin, hiç ağlamayan o adam, gözleri, gözleri sele döndü. Gözleri sele döndü. Diri diri mezara konuldum. Seni, seni unutabilmek kolay mı? Yattığım minderim, üstüme aldığım yorganım. Kahrolsun, kahrolsun bu benim kaderim. Kahrolsun bu benim kaderim. Kahrolsun. Senden gayrısına yarim diyebilmek kolay mı? Ona sıkı sıkı sarılabilmek, söylesene gülüm, kolay mı söylesene. Benim de, benim de bir kızım oldu. Ona senin adını koydum. Adını her andığımda dilim tutulur, gözlerim dolar. İçimde bir çığlık yanar, tutuşur. İşte, işte bu aralar ince ince öksürüyorum. Yoksa, yoksa seni görmeden mi ölüyorum? Allah'a çok yalvardım. Rabbim bir kere göreyim. Ondan sonra yok olayım. Fark etmez ateşlerde yanayım. Fark etmez. İşte böyle yüreği güzel dostlarım. Ben anlattım, ben yanayım. Kusuruma kalmayın, azıcık da siz ağlayın. Kimi deli diyor, kimi ise kara sevda. Siz söyleyin ben hangisindeyim? İşte bir ömür böyle geldi geçti. Mezarıma, mezarıma kavuşamayanların gülü dikildi, gülü dikildi.
Ağzına ve yüreğine sağlık. Ben kendimi dertli zannediyorum ama sen benden daha dertli çıktın abicim ya.
Teşekkür ederim. Değerli, çok değerli Sezai Üstadım, kıymetli abim.
Ben de abicim vallahi gerçekten ağzına yüreğine sağlık. Ben de çok